Alo Meltem. Ya sen bana doğru konum attığına emin misin? Çünkü ben alakasız bir yere geldim galiba. Sen beni görebiliyor musun?
Buradayım, hoş geldin, gel.
Ha? Kaybolacağım diye korktum. Neresi burası?
Ya hep aynı yerlere oturuyoruz. Birazcık şöyle birbirimizi duyabileceğimiz bir yere oturalım dedim.
İyi yapmışsın.
Zeynep, bir şey diyeceğim. Sizin aranızdaki her neyse belli ki kıymetli bir şey. İnsanın hayatında bir kere gelir, belki o da gelmez. Öyle hemen kestirip atma bence.
Konuşacağız.
Konuşuruz.
Konuşacağız.
Hoş geldin. Çok severim burayı. Hem kalabalık gibi hem tenha. Genelde müdavim gelir buraya. Hani bilmeyenin de bulamayacağı bir yer.
Evet. Yani hiçbir şey olmamış gibi mekanı mı konuşalım?
Anlatacağım. Kendimi değil, seni değil, olanı anlatacağım. Sen de bir karar vereceksin.
Benimle ilgili olmayan bir konuda karar vermem saçma olur.
Bizim Aslı Bilecik doğumlu. on bir yaşına kadar kekemeydi. Fındığa alerjisi var. Ha bir de çok fevridir. Hemen celallenir. Çocukken erkek sanarlardı bunu.
Bana niye anlatıyorsun bunları?
Beş yaşındayken annesini kaybedip babası olacak ortalıktan kaybolduktan sonra sokakta kaldı. İşte o zaman buldu bizi. Annesi öldükten sonra biz